Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevdenur. Bu benim ilk videom oluyor. Ya zaten arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız zaten bu ben oyun hamurumuzu yapmışız demek oluyor. İsterseniz vakit kaybetmeden haydi başlayalım. Şimdi sizinle beraber şu kabımızda, tatlış kabımızda bir oyun hamuru yapıyoruz. İlk önce kabımıza bir bardak dolusu unumuzu ekliyoruz. Azıcık yavaş yavaş ekleyelim arkadaşlar. Birden basmayalım. Şimdi böyle azıcık bir tuz ekliyoruz arkadaşlar. Ee, mis gibi. Şimdi azıcık daha un. Hatta hepsini. Şimdi azıcık da su ekliyorum yavaştan arkadaşlar. Siz böyle bunu yaparken e, renklendirici kullanabilirsiniz, gıda boyası. Ama bizim evde olmadığı için ben <laughs> onun yerine zerdeçal kullanıyorum. Hemen şöyle çok az. Yani renk veresiye kadar, yani siz de anlamışsınızdır. Ben sarı bir slime yapıyorum. Ay slime demişim <laughs> arkadaşlar. Karıştırıp duruyorum. Oyun hamuru yapıyorum. Hemen e, bunları karıştırmadan önce şöyle bir zeytinyağı dökeceğiz. Ben şimdi bunu böyle e, şu kaşığıma doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yağımızı da ilave edelim. Şimdi karıştıralım. Çok güzel oluyor. Şimdi birazcık daha un. Ay su. Hepsini ekledim. Daha ihtiyacım olursa eklerim. Şimdi bunu karıştırıyoruz iyice. Ben bunu karıştırıp böyle güzel bir kıvam olunca size göstereyim. Bakın şöyle oldu. Daha karıştıramadım. Ben bunu böyle bir hamur haline getirip size geri geliyorum arkadaşlar. Bye. Evet arkadaşlar, ben bunu şöyle yoğurmaya geçtim. Çok güzel bir şekilde yoğuruyorum. Şöyle sarı bir slime haline. <laughs> Ay, ay ben de slime'a takmışım. Oyun hamuru haline yavaş yavaş geliyor. Bakın bu elime çok az yapıştı. Ben buna birazcık daha mı un eklesem? Birazdan <laughs> geliyorum ya. Un da azaldı. <laughs> Bekleyin. Hemen olsun. Oynayalım. Siz de yani böyle katkı maddesiz evde yapabilirsiniz. Zaten çok uğraş da vermiyor. Çok güzel. Ay bakın. Ben buna bence çok un eklemeyeceğim. Şimdi bunu böyle iyice yoğurayım. Olsun, geliyorum. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. <laughs> Slime diyorum. Oyun hamurumuz oldu. Katkı maddesiz bir oyun hamuru. <laughs> Böyle sonradan isterseniz de un ilavesi yapabilirsiniz. Çok güzel değil mi? Siz de yapabilirsiniz. Kolay da, pratik de, çok güzel. Oyun hamurundan bile daha yani oynaması keyifli. Bayıldım, çok yumuşak.
Siz de yapın muhakkak, siz de yapın. Oldu mu sizinki de olmadı mı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizinle iyi anlaşacağımızdan eminim. Hoşçakalın.